Roxy.
Arkamda görmüş olduğunuz araç Türkiye'de ilk defa hem mobil veteriner kliniği olarak hem patili dostlarımıza acil yardım hizmeti verebilecek multi klinik hizmeti gören bir mobil veteriner aracıdır. Bu aracı yaklaşık çok yoğun bir çalışmayla 4 aylık sürede tamamladık. İçerisinde 4 kedi ve 2 köpeğe hizmet verebilecek bir sistem var. Aracımızın içerisinde ameliyathanesinden yoğun bakım ünitesine, kedi ve köpeklerimiz için cilt hastalığı teşhisinden oksijen sistemine ve desteğine kadar, aynı zamanda göz hastalıkları ile ilgili, kulak hastalıkları ile ilgili tespit ve tedavi yapabilecek, kısırlaştırma yapabilecek, basit cerrahi operasyonları yapılacak ameliyathanesi, infüzyon pompasıyla serum ve sıvı ihtiyaçlarını giderebilecek birçok teknik donanım bulunmaktadır. Bu araç içerisinde ameliyat yapılabilen, yoğun bakım kliniği bulunan Türkiye'deki ilk ve tek mobil klinik ve ambulanstır. Ama bu sefer insanlar için değil, sevgili patili dostlarımız için yaptık bu aracımızı.
Aracın içerisinde birçok yoğun ünitenin kompleks halinde bir araya gelmesini sağladık. Bu araçta yoğun bakım ünitemizde kedi ve köpeklere normal stabil hale gelebilmesi için oksijen desteğinden nem ve ısı desteğine kadar birçok destek verilebilmektedir. Aynı zamanda aracımızdaki oksijen kondansatörü ile kendi içerisinde oksijenini üretebilmektedir. Görmüş olduğunuz ameliyat masamızda bu hayvanın yapısına göre inmekte ve kalkmaktadır. Aynı zamanda aşağı ve yukarı hareket edip ameliyat sırasında hayvanın pozisyonunu elektronik olarak ayarlayabilmektedir. Patili dostlarımızın cilt problemleri için Wood lambasıyla kedi ve köpeklerin her türlü cilt problemleri araç içerisinde tespit edilebilmektedir. İnfüzyon pompamızla hayvanlarda bulunan sıvı ihtiyaçlarını ve ilaçların toplar damar yoluyla verilmesini sağlayabiliyoruz. Aynı zamanda oksijen sistemiyle yine hayvanlarımızın ihtiyacı olan oksijeni temin edebiliyoruz. Göz ve kulak hastalıkları kedi ve köpeklerin bu araç içerisinde tedavi edilebiliyor. Yani bir veteriner kliniğinde olması gereken birçok ünite bu mobil hayvan ambulansımız içerisinde kompleks olarak mevcut. Yerinde ameliyat ve operasyonlar yapılabiliyor ve hayvan transferi de yapılabiliyor. Dileriz Türkiye'de çok sayıda patili dostlarımıza bu tip araç hizmet verir.
Anne. Otur.
Gel, gel.
Otur.
Gel, gel, gel.
Gel. Gel.